Hadi. Hadi. Hadi kızım. Biz biraz dolaşmaya çıkıyoruz, fazla gecikmeyiz.
Hı hı.
Kerim'in başımıza açtığı bu beladan nasıl kurtulacağımızı bilemiyorum. Bir aydır bu konu için didinip duruyorum. Çalmadığım kapı kalmadı. Ama değişen hiçbir şey yok. En çok senin bana destek olacağını umuyordum. Beni sen daha iyi anlardın. Çok yalnızım Neşe. Abin dersleriyle boğuşuyor. Bu arada elinden geldiği kadar yardımcı oluyor ama yetmiyor kızım. Halimden anlayacak birine ihtiyacım var. Bunun için senin büyümeni ne kadar sabırsız bir şekilde beklediğimi bilemezsin. Hep senin arkadaş gibi oldum. Olmak istedim.
Sağ ol ama yani benim başka arkadaşa ihtiyacım yok mu?
Kızım elbette var.
Ama sen seçeceksin.
Gülüm, senin seçtiklerin nedense genellikle uygunsuz çıkıyor hep.
Sence?
Uygun olmadığını bir gün sen de kesinlikle anlayacaksın. Ama iş işten geçmiş olacak. İnanmıyorsun değil mi?
Kaç gece gelir diye bekledim, gelmeyince Derdime yenileri ekledim. Gel yarim ol, sevdalım ol, sultanım ol, fermanım ol, dertlerimi
Ee, dayı. Necibe'yi biliyorsun. Bizim Kerim'in vurduğu Murat var ya, onun ablası.
Hmm.
Onunla benim iş ne olur sence?
Kayışık.
Necibe! Necibe!
Efendim.
Biraz çabuk ol, abinler gelmek üzeredir.
Üf, tamam anne.
İçeriden çıkar çıkmaz temizlenmesi gerek. Mahalleye dönmemeli. Buna dayanamayız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Herkes tamam mı?
Sizi bekliyorlar.
Sağ ol kızım. Hepiniz aynı fikirde misiniz? Ne diyorsunuz?
Abi.
Başka yolu var mı?
Bu çocuğu vurmak Murat'ı geri getirecek mi?
Baba. Yani sineye mi çekeceğiz?
Oğlum, abilerinden önce sana mı söz düşüyor?
Baba, o serseri bizi rahat bırakmaz.
Mahalleyi rahat bırakmaz. Sade bizi mi?
Bu işi nasıl yapacaksınız?
Anlatsana abi.
Serdar diyor ki bu işi İskender yapacak.
Baba.
Hı.
Bir geldi.
Aa, Ahmet. Kalksana kızım.
Bravo.
Senin için geldi. Evet.
Hey.
Hoş geldin Ahmet abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin abi, ne haber?
Hoş bulduk Yavuz.
Hoş geldin Ahmet.
Halacığım. Hoş bulduk.
Bence bu işi parayla yaptırmalıyız.
Ben razı değilim.
Ne?
Eğer sözümü dinleyecekseniz kararım budur.
Abi bu ne iş?
Bunun anlamı siz yapın ama ben yaptırmış olmayayım.
Öyle mi abi?
Öyle.
İşinize öyle geliyor.
Baba bu iş olmalı.
Kerim'in üstüne ne kadar çok giderseniz o kadar kötü olur. Şimdi daha da dik başlı. Biraz zaman gerek. Siz onu bana bırakacaksınız. Bunun için eğer sakıncası yoksa bir süre burada kalmayı düşünüyorum.
O ne demek Ahmet? Burası senin evin zaten.
Hala, tamam ama önemli olan bu işin Kerim'le bir ilgisinin bulunmadığını göstermek. Yani mesela ev sahibiyle başım derttedir. Geçici olarak sizde idare ediyorumdur vesaire.
Sen nasıl istersen.
Hı?
Güle güle abi.
İyi geceler.
Yarın konuşuruz abi.
Tamam.